Hayatın zorlukları karşısında güçlü kal. Hayat, her gün bizi sınayan olaylarla dolu. Beklenmedik değişimler, hayal kırıklıkları, kayıplar ve zorluklar karşısında nasıl tepki verdiğimiz, aslında kim olduğumuzu belirler. Peki gerçekten güçlü bir insan olmanın yolu nedir? Stoacılar, insanın dış dünyadaki değişimlere kapılmadan iç dünyasını yöneterek gerçek huzura ulaşabileceğine inanırlar. Bunu başarmanın yolu ise dört temel ilkeye dayanır. Bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülük. Eğer hayatını daha sağlam bir temele oturtmak ve zihinsel gücünü artırmak istiyorsan, bu ilkeleri içselleştirmeli ve günlük yaşamına dahil etmelisin. Bu felsefeyi anlamak ve uygulamak seni sadece zihinsel olarak değil, ruhsal olarak da güçlendirecek. Şimdi bu ilkeleri derinlemesine inceleyelim. Bilgelik, gerçeği olduğu gibi kabul et. Bilgelik, dünyayı olduğu gibi görmek ve ona en doğru şekilde tepki verebilmektir. Hayatta her şey bizim kontrolümüzde değildir. Başkalarının düşünceleri, olayların nasıl geliştiği ya da geçmişte yaşananlar elimizde değildir. Ama tepki verme biçimimiz, düşüncelerimizi nasıl yönettiğimiz tamamen bize aittir. Eğer hayatını başkalarının ne dediğine, olayların ne yönde ilerlediğine göre şekillendirirsen sürekli bir mücadele içinde olursun. Oysaki gerçek bilgelik, enerjini yalnızca kontrol edebildiğin şeylere yönlendirmekte saklıdır. Duygularınla değil, aklınla hareket ettiğinde çok daha bilinçli kararlar verebilir. Hayatını daha sağlam temeller üzerine inşa edebilirsin. İçsel huzur, dış koşullar değiştiğinde değil, sen onları olduğu gibi kabul ettiğinde gelir. Bilgelik, yalnızca bilgi edinmek değil, aynı zamanda bu bilgiyi hayata geçirebilme sanatıdır. Adalet, kendine ve başkalarına karşı doğru. O gerçek adalet sadece yasalarla ya da kurallarla belirlenmez. Adil bir insan olmak her zaman başkalarına zarar vermemek ya da sadece kendi çıkarlarını düşünmemek demektir. Stoacılar başkalarına karşı dürüst ve adil olmanın yalnızca etik bir gereklilik değil, aynı zamanda içsel huzurun anahtarı olduğuna inanırlar. Adil olmak, empati kurmak, insanları anlamaya çalışmak ve kendi eylemlerimizin başkaları üzerindeki etkisini göz önünde bulundurmak demektir. Kendine karşı da adil olmalısın. Hatalarını kabul etmeli, bahanelere sığınmamalı ve kendini geliştirmek için çaba harcamalısın. Eğer iç huzuru ve gerçek mutluluğu yakalamak istiyorsan, yalnızca kendine değil, çevrendeki insanlara da adil davranmalısın. İnsanlara karşı ne kadar şeffaf, saygılı ve dürüst olursan, çevrenden o kadar sağlam bir destek görürsün. Cesaret. Korkuların üzerine git. Cesaret sadece savaş meydanlarında gösterilen bir erdem değildir. Günlük hayatımızda da sürekli cesur olmamız gereken durumlarla karşılaşırız. Belirsizlikten korkuyorsan, değişime karşı direniyorsan veya hatalarından kaçıyorsan, büyümen ve gelişmen mümkün değildir.
Cesaret, korkuların var olmadığı bir durumda değil, korkularına rağmen ilerleyebildiğin yerde ortaya çıkar. Zorluklardan kaçmak yerine onlara meydan okumak gerektiğini unutmamalısın. Konfor alanından çıkmadıkça hayatında hiçbir şey değişmeyecek. Stoacılar, cesaretin sadece fiziksel bir güç değil, aynı zamanda zihinsel bir dayanıklılık olduğunu söyler. Kendi değerlerine sadık kalmak, kalabalık yanlış yaparken doğruyu savunabilmek, gerektiğinde mücadele edebilmek gerçek cesarettir. Hayatta hiçbir şey garanti değildir ama korkuların seni yönlendirmesine izin vermezsen gerçekten özgür bir birey olabilirsin. Ölçülülük, dengeli bir yaşama sür. Her şeyin fazlası zarar. Stoacılar hayatın aşırılıklardan kaçınarak denge içinde yaşanması gerektiğine inanırlar. Eğer sürekli daha fazlasını istiyorsan hiçbir zaman tatmin olamazsın. Ama aynı zamanda hayattan tamamen elini eteğini çekmek de bir çözüm değildir. Gerçek huzur her şeyi ölçülü bir şekilde yaşamakta gizlidir. Çok fazla çalışmak da tamamen tembellik etmek de seni yorar. Çok fazla hırs seni hedeflerinden uzaklaştırır. Çok fazla rahatlık seni hareketsiz bırakır. Ölçülülük, kendini neyin içinde kaybettiğini fark etmek ve bu aşırılıkları kontrol altına alabilmektir. Duyguların, arzuların ve hırsların seni kontrol etmeye başladığında bunların esiri olursun. Ancak onları yönetebildiğinde gerçek anlamda özgür olabilirsin. Sonuç, gerçek güç içeriden gelir. Hayatta başına ne gelirse gelsin, nasıl tepki vereceğin senin elinde. Her şey dış dünyada olup bitmez, asıl önemli olan senin bunlara karşı nasıl durduğundur. Bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülük. Bunlar sadece birer felsefi kavram değil, hayatını dönüştürebilecek güçlü ilkeler. Bugünden itibaren bu ilkeleri uygulamaya başladığında stresin azalacak, daha bilinçli kararlar alacak ve dış dünyanın seni kontrol etmesine izin vermeyeceksin. Dış dünyadaki fırtınalar seni sarsamaz. Çünkü senin zihnin sağlamdır. Hayatını kendi ellerinle şekillendir ve bu öğretileri rehberin yap. Bir sonraki bölümde Marcus Aurelius'un hayatına ve Kendime Düşünceler eserine daha yakından bakacağız. Bir imparator bile bu ilkelerle nasıl huzur buldu? Sen de kendi hayatında bu ilkeleri nasıl uygulayabilirsin? Gel birlikte keşfedelim.